Tekrardan herkese merhaba, mutlu pazarlar diliyorum. E, Fenerbahçe Süper Lig'de deplasmanda Göztepe ile sıfır sıfır berabere kaldı. Son dakika Talisca'nın e, kaçırdığı penaltıda e, skorda e, büyük rol oynadı. Hem bu maçı hem Benfica maçını ve transferleri Fenerbahçe'yi değerlendireceğiz. Milliyet Gazetesi Fenerbahçe muhabiri Senad Ok bizlerle olacak. Hoş geldin Senad Ok.
Merhaba, hoş bulduk. İyi pazarlar.
İyi pazarlar olsun. Nasılsın abi?
İyiyiz, Allah'a şükür. Pazar günü işte maçtan sonra bakıyoruz. Gelişmelere ne var ne yok, gündeme bakıyoruz. Ee, umarım sen de iyisindir.
Yoğun geçiyor. Yoğun geçiyor. Ee, ben de iyiyim, sağ olasın. Ee, dün Fenerbahçe Göztepe deplasmanında zaten zorlu geçeceği bekleniyordu. Ee, bir kısır döngü şeklinde e, bir oyun sonrasında Talisca'nın da penaltı kaçırmasıyla golsüz beraberlik geldi. İlk önce kısa bir e, maç değerlendirmesi, sonra diğer isimlerin performansına değiniriz. E, Fenerbahçe dün nasıldı sence?
E, maç değerlendirmesinden önce Fenerbahçe ile ilgili naçizane bir çözüm buldum yani.
Buyur abi.
Biraz ironik aklıma geldi. Şimdi Jose Mourinho çok önemli bir teknik adam. Çok gerçekten saygıdeğer bir teknik adam. Büyük bir teknik adam. Ancak e, şöyle bir durum var. İki, Zico'dan bu yana, yani iki bin yediden bu yana kaç sene oldu artık? iki bin yediden bu yana yabancı hoca burada e, başarılı olamıyor.
Hı hı.
Ve ben bunu hatta kendisine anlatmaya çalıştım. Bir sohbet toplantısı vardı. Dedim ki Beşiktaş maçı öncesi ilk Serdar Topraktepe o zaman görevdeydi.
Hı hı.
E, o maç öncesi sağ olsun bizleri ağırladı, kaldı otelde. E, ben dedim ki Sayın Hocam, <clears throat> yani İngiltere, işte İspanya, İtalya gibi değil burası dedim.
Hı hı.
Burada dedim yerli hocalar başarılı oluyor. Burada sizin bildiğiniz ya da alıştığınız şekilde bir futbol oynanmıyor. Çok fazla taktiksel bir e, durum değil.
Hı hı.
Fiziksel açıdan burada biraz daha bir oyun oynandığından bahsetmeye çalıştım. E, ve burası yerli hocaların mekanı dedim. E, ve yerli hocaların, o zaman dedi ki bana yerli hocalar bu kadar başarılıysa o zaman onlar gitsin yurt dışına dedi. Dedim ki hocam ben bunu demiyorum dedim.
İroni yapmış.
Bak şimdi ben, hani ben bunu demiyorum. Yani burası onların mekanı. Yani buradaki oyun tarzını onlar belirliyor.
Hı hı.
Yani bizim Türkiye'deki e, tabii bu arada tabii Göztepe'de olsun, Samsun'da olsun çok başarılı hocalar, hocalarımız var. E, ama söylemeye çalışıyorum, ben büyük takımlar için söylüyorum bunu. Anlatabildim mi? Hani özellikle Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, Trabzonspor için söylüyorum.
Hı hı.
Mesela Bjelica da geldi. Trabzon'a mesela olmadı gibi gibi. Ya özetle dedim ki ya burası bildiğiniz yerlere benzemez.
Hı hı.
Hoca da bunu dinledi. Ben anlayamadım seni dedi.
Yani umarım anlamıştır ne demek istediğimi. O yüzden Fenerbahçe, bunu artık ironik olarak söylüyorum. Geçen programda çünkü konuşuyorduk. Biliyorsun bu Viking takımın iki hocası var.
Evet.
İki, iki çift hoca çalışıyor biliyorsun.
Aha, aha.
Hatta bana bu soruldu hani Türkiye'de olur mu, hayatta olmaz falan. Galiba Fenerbahçe, galiba Fenerbahçe bu çift hoca olabilir.
İmkansız ya.
Bir tane bir tane Süper Lig'e, bir tane de Avrupa Kupalarına.
Man, yani düşünülebilir.
Hani o hani başka başka çare yok.
Doğru.
Başka çare yok yani.
Doğru.
Diyorum Fenerbahçe iki hocalı sisteme geçsin. Madem Mourinho'yu hani e, Sayın Başkan göndermedi ya da gönderemedi neyse e, tazminattan dolayı problem değil. Mourinho bu arada ben Avrupa'da başarılı olabilir diye düşünüyorum. Bak bu da ayrı bir şey. Avrupa kupalarında hani Benfica'yı inşallah eleriz.
Hı hı.
Ama Benfica'ya elense bile Avrupa kupalarındaki oynattığı sistemle, düzenle, oradaki oyun anlayışıyla e, başarılı olabilir.
Hı hı.
Çünkü rakipler daha farklı oynuyor. Rakipler sana nispeten e, çok fazla derinde beklemiyor. Mutlaka öne çıktıkları anda senin de o öne çıktıkları anları değerlendireceğin anlar oluyor. Galiba tek çare Süper Lig'e bir hoca, Avrupa Kupalarının Mourinho'ya devam etmesi gerekiyor. Ben başka bir çözüm bulamıyorum.
Bize...
Çünkü hala diyor ki işte çok iyi savunma yaptı, çok derinde bekledi. E, e, hocam tamam da çöz yani. Diyor ki mesela e, soru sordu işte bir kişi fazla diyor ki bir kişi fazla olmanın bir önemi yok diyor. Eğer diyor derinde bu kadar bekliyorsan bir kişi fazla oynamanın bir önemi yok falan diyor hoca yani. Ben gerçekten anlamıyorum.
Hı hı. Evet, açıklamaları da çok konuşuldu. Mesela e, e, muhabirle de hani o şey yaptı. E, yayıncı kuruluşta Flash'ta. E,
Diyorum ya bak o yüzden o yüzden tek çare Süper Lig için bir hoca bulması lazım Fenerbahçe. Avrupa Kupalarına Mourinho çıksın, Süper Lig için de diğer hoca çıksın. Yani bu İsmail Hoca olur, ne bileyim atıyorum yani e, yardımcı hoca olur, başka bir hoca olur.
hı hı.
Yani Türkiye'yi bilen bir hoca Süper Lig'e çıksın daha farklı oynatır. Çünkü hoca şeyi değiştiremiyor. E, ligdeki bakış açısını hala değiştiremiyor. Yani e,
Savunma öncelikli hala. Onun hep kafasında öyle bir şey var ya.
evet. Çünkü niye? Bak Galatasaray maçına da hatırla. Galatasaray biliyorsun e, ikinci maçta kazanması gerekiyordu ligdeki.
Sıfır sıfır sıfırlık maçı söylüyorsun değil mi? Yabancı hakeminin geldi.
Bravo. Diyor, diyorlar ki e, niye risk almıyor Mourinho? Niye risk almıyor? Abi çünkü adamın düşüncesinde, hocanın düşüncesi şu var. Zaten Galatasaray bunu bekliyor. Ben öne çıktığım anda bir uzun topta Galatasaray galibiyet golünü arayacak.
Hı hı.
Çünkü beraberlik Galatasaray'ın işe yarıyor ya.
Hı hı.
Ya hoca ama bizde ya bizim bakış açımızda hayır, biz kazanmak zorundaysak riski alıyoruz. Hoca bu riski almıyor. Bak burada da almadı. Derinde beklemesine rağmen, bir kişi fazla oynamasına rağmen almadı.
Hı hı.
Galatasaray maçında da almadı. O yüzden naçizane benim aklıma gelen Fenerbahçe'nin çift hocalı bir sisteme geçmesi.
Ya bu olmayacak ama hani artık çaresizlikten bunu söylüyorum. Biraz ironik olarak söylüyorum.
Hı hı. Anladım.
Yanlış anlaşılmasın.
Şey hatırlıyor musun? Aykut Kocaman'ın sportif direktör olduğu bir zaman vardı. Teknik direktör hatırlamıyorum.
Hatırlamaz mıyım? Hatırlamaz mıyım?
E, Onun gibi oluyor biraz.
Daum Hoca'ydı.
Davun vardı değil mi?
Daum Hoca'ydı.
Doğru.
Daum Hoca'ydı. Ya Fenerbahçe'ye karşı oynamaya çalışırsan Fenerbahçe e, daha iyi oynar. Ama Fenerbahçe oynamak, pardon yanlış ifade oldu.
Hı hı.
Fenerbahçe böyle iyi savunma yaparsan Fenerbahçe her zaman zorlanır. Ama Fenerbahçe'ye karşı biraz alan verdiğinde Fenerbahçe sana iyi gözükür.
Hı hı. Zaten e, genel yorum şeydi. Yani set oynamakta çok zorlanıyor Fenerbahçe. Tam tersi top rakipte olduğunda savunmada yani savunma yaptığında daha iyi. Zaten Avrupa'daki e, başarılı performansının göstergelerinden bir tanesi bu oldu. E, genel yazarlarda bu var.
Bak ne diyorum, bak ne diyorum. Bak ne diyorum, ben Benfica'yı geçeriz, geçemeyiz. E, ama yani Avrupa kupaları nasıl devam eder Fenerbahçe inşallah Şampiyonlar Ligi olur ama olmazsa bile Jose Mourinho'nun oyun tarzının Avrupa kupalarına uygun olduğunu düşünüyorum.
Hı hı.
Orası başka, orada bile mesela abi hakem konuşmuyorsun, orada bir de seyirci daha daha pozitif, orada bile oyuncu e, ilk yediği darbede yere düşmüyor falan. Oraları başka yerler. Oraları gerçekten hocanın yerleri.
Hı hı.
Ya en kötü Zeki Murat Göle hazırlasın ya Süper Lig maçına. Hani artık çünkü bu olmuyor. Yani hocanın Süper Lig ile alakalı inatlaşması doğru bir şey değil. Burada inatlaşan, Süper Lig'de inatlaşan her hoca başarısız oldu. Yabancı hocalar için söylüyorum. Benim sistemimi böyle oynarım.
Hı hı.
Ya hocam yani e, şurada galibiyet almıyorsan bak başkan taraftarla gelmiş, üyelerle buluşmuş, heyecan, tavan, anlatıp seyirciler e, doldurmuş. İki takım seyircisi de Fenerbahçe seyircisi de Benfica maçım var, moralli çıkman lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani e, hala o e, tutucu bakış açısından e, taviz vermiyor.
Hı hı.
Yani burada şunu anlaması lazım. Yani burada bir galibiyet daha Benfica maçına e, seyirciyi nasıl ateşler, takımı nasıl ateşler, yönetim nasıl ateşler diye okumuyor, daha farklı bakıyor. Bunun da ben değişeceğini çok fazla düşünmüyorum açıkçası.
Evet. Dediğim gibi psikolojik olarak da hani atıyorum Benfica yendi. Dünkü maçı kazansa.
Bak mesela Tahsin Bey, Tahsin Bey, bak Tahsin Bey yazmış.
E, pardon Feyenoord'u yendi.
Ona da selamlar. Sevgiler diyor ki, pardon lafını kesin.
Evet.
Feyenoord maçı için ilk yarı aynı şeyi söyleyebilir miyiz? Evet yani hatta golü yedikten sonra artık Fenerbahçe biraz da seyirciyle beraber daha ofansif oynamak zorunda kaldı.
Hı hı.
Yani hoca bu. Hocanın oynatmak istediği oyun tarzı bu. Hoca Real Madrid'de oynarken evet gol rekoru kırdı bak. Real Madrid'de oynarken gol rekoru kırdı diye hatırlıyorum. Barcelona.
Ronaldo vardı ama orada.
Efendim?
<laughs> Ronaldo Benzema vardı ama orada.
Tamam ha söylüyorum. Yani şimdi defansif ama orada da mesela şey yaptı.
Ronaldo bir ara savunuyordu ama bir yerde hatırlıyorsun değil mi Barcelona maçlarında?
Pepe'yi abi bak Pepe'yi orta saha oynattı. Pepe'yi orta saha oynattı. İzleyicilerimiz hatırlar. Yani yine böyle savunmanın önüne bir savunmacı bir set çekti. Önüne o seti çekti. Öndeki ofansif oyunculara daha fazla ofans yapma şansı tanıdı.
Hı hı.
Yani oradan sarkanları Pepe topluyordu. Pepe'yi geçmek <laughs> zaten zordu. Anladın? Sert bir oyuncuydu yani.
Doğru.
Şimdi o yüzden hocanın bakış açısı bu. Ee, bu yüzden hani Avrupa'ya mı odaklanmak daha doğru olur artık bilemiyorum gerçekten yani. Avrupa'ya odaklansa belki daha doğru olabilir. Çünkü yarın öbür gün yine böyle çok derinde bekleyen, derinde beklersin, iyi savunma yapamazsın. Mesela Göztepe hem iyi derinde bekledi, hem iyi savunma yaptı, hem koordinasyonu iyiydi, uyumu iyiydi. Anlatabiliyor muyum? Ama Fenerbahçe gibi takım orada baskıyı arttırmadığı sürece, rakibini hataya zorlamadığı sürece sonuç alması çok zor Süper Lig'de yani.
Ee, şimdi o zaman yavaştan da Benfica maçına da geçeyim. Ee, bu maç sonrasında nasıl bir e, Fenerbahçe bekliyorsun? Bir de Benfica ile bir transfer mevzusu da var Fenerbahçe'nin. Kerem Aktürkoğlu teklifi düşürdüler. O, orayı da e, turu değerlendirdikten sonra transfere geçmiş oluruz.
Tabii. Ee, ya dostum zor zor maç, kolay maç değil. Ama sadece şunu yapması lazım. Maç gününe kadar tamamen kafayı sıfırlaması lazım. Ya başkan tesise mi gidiyor? Hocayla mı konuşuyor? Hoca oyuncularla mı konuşuyor? Ya bu Göztepe maçı ya Fenerbahçe tarihinin en önemli maçıdır yakın zamandaki. Sayın Ali Koç'un tarihindeki en önemli ikinci maçtır. Birincisi Sivas maçı.
Diğeri Lille'di galiba. Ha, Sivas maçı.
Birincisi Sivas maçı şampiyonluğun kaybedildiği maç. Bir de bu maç. Ee, Fenerbahçe'nin yakın tarihindeki en önemli maçtır bu maç. Bu maçı alsın, Şampiyonlar Ligi'ne girsin, sezon biter Fenerbahçe için. Olumlu anlamda söylüyorum. Ya yok ligde şampiyon olmuş, yok şampiyonluk bu kadar puan toplamış. Tabii ki konuşuyor ama bu kadar ya o müziğin çalması, buraya Real Madrid'in, Bayern'in işte ne bileyim City'nin gelmesi falan havayı tamamen değiştirir. Ve Ali Koç da der ki bakın arkadaşlar biz iki bin yediden bu yana yapılmayanı yaptık ve Şampiyonlar Ligi'ne kaldık. Bunu da ben başardım der ve yoluna devam eder.
Hı hı.
O yüzden Fenerbahçe için, Sayın Ali Koç için tarihi bir maç. Bu maçta işte ben biliyorum Benfica'nın atmosferini biliyorum. Yarı final maçında oradaydım.
İnanılmaz korkutucu gerçekten ya.
Ben sana söyleyeceğim bak. Ee, ya çok acayip bir atmosfer var yani. Bak çok acayip.
Şeyi hatırlıyorsun. Kartal falan uçuruyorlar maçtan önce, biliyorsunuz şeyi.
Abi kartal uçuruyorlar da bunların hepsi seyirciler kartal gibi hepsi yani. Abi acayip bir futbol bilinci, acayip bir şey var yani.
Evet. İnanılmaz.
Mesela Lazio falan da kartal uçuruyor ama oradaki stat şey biraz daha olimpiyat stadı falan, hani orasının atmosferi fena değil ama abi yakın yakın olmanın yanı sıra seyirciler futbolu çok iyi biliyor.
Hı hı.
Takımını çok iyi biliyor. Nerede o baskıyı nasıl kuracağını çok iyi biliyor. Benim hafızamda hala o yarı final maçı var. Maçın da ciddiyeti ve önemi. Yani oraya oraya nispeten biraz daha rahat gitmek lazım.
Evet. Cardozo'nun golü.
Yani orada acayip baskı kuracaklar. Yani öyle bir e, baskıydı ki e, biz mesela devre arası basın tribünündeydik. Biz yerimizden kalkmak istedik ya izin falan vermediler yani. Bize bile baskı kurmuşlardı yani.
Hı hı.
Neyse sonra biz kalktık gayri.
Herkese pres yapıyorlar.
Abi inanılmaz ya, inanılmaz yani öyle orada maç çok zor geçecek. O yüzden burada Göztepe maçını bugün itibariyle unutması lazım. Varsa yoksa bu sezonun tek maçı var. İki Benfica maçı var. Fenerbahçe'nin başka maçı yok bu sene. Açık net söylüyorum ya.
Hı hı. Hı hı.
Başka maçı yok. Fenerbahçe bu iki maçı alsın. Ligde de hedefine daha kolay ilerleyebilir.
Hayat da daha kolaylaşır. Avrupa'da daha rahat yolunda giderler. O müziğin çalması bir e, tedavi yöntemidir Fenerbahçe için.
Evet.
Hoca için, başkan için, taraftar için. O, o müziği, evet, o müzik burada onlar teda-, biliyorsun müzik tedavide de kullanılıyor ya bazen.
Güzel bir manşet oldu. Evet evet.
O müziğin tedavi e, edici özelliği var yani. Çalsın o müzik Kadıköy'de, başkana tek kelime eleştiri olmaz. Bak açık sana söyleyeyim.
Hı hı.
Mourinho, Mourinho aa, vardır bir bildiğine döner işte.
Fenerbahçe'nin Ali Koç'un o müziğe ihtiyacı var.
Vardır bir bildiği. Bu yüzden
Evet, herkes aynı şeyi savunur.
ya abi adam sonuçta iki bin yediden bu yana yapılmayanı yaptı. Şampiyonlar Ligi daha ne olsun? İki ön eleme geçti. Biri Feyenoord, biri Benfica. Feyenoord iyi takım, Benfica iyi takım dersin.
Evet.
Ondan sonra oyuncular da rahatlar ama Benfica'ya elenirsen baskı daha da artar. Bu yüzden hocanın ne yapıp edip Benfica maçlarını geçmesi lazım. Bunu kendi için değil, kendisinin yüz elli mi iki yüz kaç tane maçı var bilmiyorum artık.
Hı hı.
Ama Fenerbahçe için, Türk sporu için bunu yapması lazım yani. O yüzden o yüzden e, durum bu yani. Transfere gelecek olursak da
Hı hı.
ya şimdi şöyle, transferde geç kalındı mı kalındı ama Fenerbahçe'nin hem Göztepe'yi yenmesi için hem de Feyenoord'u yenmesi için bu kadro yeterliydi. Feyenoord'u yendi, Göztepe'yi yenemedi.
Hı hı.
Ancak Benfica'yı yenmesi için bu kadro tartışılır. Niye tartışılır? Çünkü Benfica iyi takım, Benfica güçlü takım, Benfica'nın iyi bir kadrosu var. Yani senin sonuçta hala Dzeko ve Tadic gibi kaliteli ayağın yok.
Hı hı. Evet.
Taktiksel olarak, oyun zekası olarak, oyun kalitesi olarak o seviyede oyuncun yok. E, Dzeko kırk yaşında, diye e, Tadic otuz beş yaşında. Yaştan bağımsız söylüyorum ama e, buna yakın oyuncular İrfan'la Fred, İrfan'la Fred'i oyundan alıyorsun.
Hı hı.
İrfan'ı zaten oynatmıyorsun. Feyenoord maçı için söylüyorum, hani oyundan aldı. Bu nedenle transferde Kerem'le ilgili Fenerbahçe'nin şöyle bir stratejisi oldu. Yani dedi ki bizim teklifimiz işte playoff'a kadar geçerlidir. Playoff'ta oynatamıyorsak parayı düşürürüz. Ama o zaman şöyle bir şey olur. Eğer yine Benfica'nın istediği paraya denk gelirsen ben bu transferin hala olma ihtimali olduğunu düşünüyorum. İstiyor Fenerbahçe ama yine Benfica'nın istediği paralara denk gelirse o zaman şöyle bir şey olur ya.
Hı hı.
O zaman bari baştan mı para verilseydi Kerem Göztepe maçında oynasaydı olur.
Evet.
Yani burada e, o da bir eleştiri konusu oldu. Şeyi anlayabiliyorum ya, playoff maçında yoksa parayı düşür.
Bu kadar harcama yapmaya gerek yok diye düşündüler.
Bunu anlayabilirim. Bu, bu, bu gayet normal bir bakış açısı. Hani burada problem yok.
Hı hı.
Ama bu sefer de e, tamam da e, Göztepe maçında olsaydı Kerem denir.
Evet.
E, onun dışında or-
Bir de golcü bir asistçi bir özelliği olduğu için daha da çok e, işe yarayacağı düşünülür.
ya, Ke- ya Kerem'i gerektiğinde Szymański'nin yerine bile koyarsın ya.
Hı hı. Doğru.
Oynadı ya o, o oynadı o gerekirse o.
Ki Galatasaray'da da oynadı.
O yüzden yani e, Kerem konusu var. E, orta sahaya
Nene Nene ve e, Palacios çok konuşuluyor.
Nene ile ilgili şöyle, zaten Kerem olmazsa alternatiflerle ilgili çalışmalar yapılıyordu.
Hı.
Dört isim vardı. Nene bunlardan biri. Onu söyleyeyim. Ee, ya zaten Fenerbahçe yönetimi bu konuda alternatifler hazır ama Fenerbahçe'nin bir de orta sahaya transfer e, yapma durumu var. Bir altı numara transfer var.
Hı hı.
Zinchenko işte teklifler varmış, düşünüyormuş, ediyormuş e, İngiltere'de gelsem mi gelmesem mi buraya.
Hı hı.
Zinchenko konusu var. Onun tam bir altı numara değil. E, o yüzden
Bissouma'da gördüm e, haberlerde.
Aa, Bissouma'ya gidildi, Bissouma olmadı ama gidilebilir mi? Gidilebilir. Belli olmaz o işler. Ama genel çerçeve transfer, bir de bir, bence kaleciye ihtiyaç var.
Hı hı.
Dün yine e, İrfan Can bir top kaptırdı orada. Hani belli ki o birinci kaleci olmak üzerine biraz baskı oluşturuyor ki, e, İrfan Can'ın. Yoksa iyi kaleci ama birinci kaleci olmak başka bir şey yani. O baskıyı hissetmek başka bir şey. E, beklenti yüksek olunca baskıyı hissediyorsun. Ama genel çerçevede söylemeye çalıştığım, ben Kerem transferinin kapanmadığını, Kerem transferinin gerçekleşme ihtimalini hala yüksek görüyorum. E, bunu net şekilde e, söyleyeyim ama orta sahada bir yaratıcı oyuncu e, alması gerektiği de dün çok net ortada. Sonuçta Avrupa'da başka, Süper Lig'de başka oynanıyor.
Hı hı.
E, bu yüzden Fenerbahçe'nin Süper Lig'deki oyun tarzını değiştirmediği sürece, ki bunu Galatasaray gayet iyi ve doğru yapıyor. Mesela Galatasaray'ın Avrupa'da bazen sıkıntılar oluyor. Önde çok oynadığı için.
Hı hı.
Ee, Türkiye'deki Süper Lig'deki oyun tarzını değiştirmediği sürece e, başarılı olması e, çok zor. Bunu Mourinho'ya anlattılar birçok kez. Hatta ben kendisine söylemeye çalıştım. O zaman dedi gitsin yerli hocalar gitsin dedi e, yurt dışına.
Aynen birebir de.
E, Mourinho'nun Mourinho'nun Süper Lig'le alakalı de, ben değişeceğini sanmıyorum.
Hı hı.
Ya bir insanın alışkanlıklarını değiştirmesi çok zor. Hoca değişmiyor. Hoca hala e, kendi bildiği doğruda gidiyor. Ama burası yerli hocaların mekanı. Burada kuralları Abdullah Avcı koydu. Burada kuralları Okan Buruk koydu. Burada kuralları Şenol Güneş koydu. Burada kuralları e, Fatih Terim koydu.
Terim koydu.
Şampiyon hocalarımız kim varsa yani unuttum. O yüzden bir kere kendine şunu sorması lazım. iki bin yedi yılından bu yana bu kadar üst düzey yabancı hoca geldi buraya. Neden yabancı hocalar burada başarılı olamıyor sorusunu iyi bir analiz etmesi lazım ekibiyle. Artık bunun zamanı geldi.
Doğru.
Yoksa puan farkı daha da açılır yani, bunu söyleyeyim.
Çok teşekkürler abi. Hem e, Göztepe hem Benfica maçlarını değerlendirmiş olduk. Transfere de e, el attık biraz. E, güzel bir yayın oldu. Çok teşekkürler. Yine Benfica maçı öncesinde de bir program yaparız.
Tabii.
Son durumu değerlendiririz.
Salı, salı günü.
Herkese güzel bir hafta sonu diliyorum.